Piş, piş. Ha. Ay ne kadar güzel bir gün. Gideyim de kahvaltı hazırlayayım yoksa üvey annem yine çok kızar. İnşallah bu sefer bana yemeği yedirir. Karnım çok acıktı bile. Uyanmış, hemen koyayım şunu. Kahvaltı hazır, hadi gel. Abi anne.
Sen bile yiyemezsin.
Ben yiyemem mi?
Evet.
Ya niye? Karnım çok acıktı.
Yiyemezsin.
Yam yam yam. Ama istiyorum.
Yam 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 yam.
Ben de istiyorum. Bana da ver ne olur.
Bir dedi.
Açık açık açık. Ne oldu hanımefendi?
Bana bir tane dola dedi.
Getiriyorum üvey anne, getiriyorum. Of, of ya, bu evin işini yapmaktan bıktım. Kendisi alsın. El ayağı yok mu? Al üvey anne. Of.
Bana bir tane dola dedi.
Al al. Neyse. Siz oturun, ben de geliyorum.
Mesaj geldi. <gasps> Bu saatte bana varmış.
Saat 8'de balo mu varmış?
Evet.
Lütfen ben de gelebilir miyim?
Evinin işini bilirsen gelebilirsin.
Tamam. Evin işini bitirdim, şimdi gelebilir miyim?
Seni dandırdım.
Ne?
Gelemezsin. Üstüme sıyla da dedim.
Tamam gel banyoda hazırlayayım. Of, bu ne kadar kötü bir kadın ya. Of. <laughs> Gel buraya, gel gel. Tamam hazırlayayım. Of, şuradan tarağı alayım. Of, keşke annem yaşasaydı ya, gel. Ya annem yaşasaydı şu an mis gibi bu evde işleri yapardı, birlikte oturur film seyrederdik.
Gider ya.
Lütfen lütfen ben de geleyim. Hemen 5 dakikada.
Gelemezsin ya.
Tamam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Of ya keşke ben de gitsem. <gasps> Anneciğim.
Canım dostum.
Canım anneciğim.
Ben cennete gitmiştim.
Anneciğim. Cennete mi gitmiştin?
Evet. Ana beyim.
Artık iyilik perisi misin?
Evet.
Canım annem benim. Ya anne bir tane balo var. Ona gidemiyorum. Beni oraya götürür müsün lütfen?
Götürüyorum. Şimdi ne yapacaksın bana biliyor musun? 4 tane fare diyeceksin.
Bir de bir tane bal da diyeceksin. Sonra araba yapacağız.
Tamam anneciğim, hemen getiriyorum. Çıkıt çıkıt çıkıt. Al al al. Bir şey sorabilir miyim? Bana böyle çok güzel, çok güzel, bana çok...
Benim sihirli sobam da burada.
Aa, teşekkürler. Anneciğim, insanlar senin peri olduğunu anlamaması için ışık şeklinde bir tane sopa değil mi? Ben biliyorum.
Evet.
Gel bir buraya. Bir buraya gel dedim. Şimdi dur. Beni çok güzel bir prensese dönüştür, olur mu?
Bu dostum çok güzel bir tane prenses olsun. İşte prensese dönüştü.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Çok güzel oldum. Şimdi sihirle şuraya bir tane araba çıkartır mısın lütfen?
Tamam.
Sen de yani çok sihirliymişsin. <gasps> Anne, bu ne kadar da güzel bir araba. Arkaya ben otururum, sürerler, tamam mı?
Ben süreyim.
Anne, sen nerede? Bir buraya gel anne. Sen neredesin?
Efendim. Ben her zaman seni istiyorum.
Bir dışarıya çık da öyle söyle ya.
Ben her zaman seni istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam o zaman anneciğim. Ben kullanırım. Neyse. Hadi bay bay anneciğim.
Bye bye. Kızım. Onu dinadan önce silah edecek. Onu didan önce eve dön.
Tamam anneciğim, bay bay.
Bye bye.
Ay sonunda geldim. Artık çıkabilirim. Ay üvey annem de burada. Hı.
<gasps> Sen çok güzelsin. İnşallah hiçbirisini beğenmez.
Tabii ki de beni beğenecek. Seni beğenecek değil ya. Hı. Üvey annem benim yüzüme doğru söyledi bana ya. Güzel olduğum prensin bana kaptırmayacağını söyledi. Haha. Prens benimdir. Onu söyleyeyim tatlım. Haha.
Prens geliyor bak.
Heh. Bir fotoğraf çekelim şöyle. Kapısı.
Benimle evlenir misin?
<laughs>
Benimle evlenir misin?
Olur. Evlenirim evet.
Tamam. Ana na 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 ana.
Nay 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 nay. Müzik bitti. Hadi evimize gidelim.
Tamam.
<laughs> Üç.
<laughs> Seni
Tabii ki de seni sevmez akıllım. Beni sevecek o. Artık çok mutluyum. Gel hadi prens gidelim.
Tamam.
<laughs> Bindim ben arabaya. Abone ol.